Yeni fikirleri desteklememiz lazım. Bu bakış açısıyla bankamızda halihazırda yürütmekte olduğumuz WorkUp programımız var. Startupları sadece orada tarım değil, işte hayvancılık, her türlü fikri olan startup'ımızı bir değerlendirmeden geçirip kısıtlarımızı da dikkate alarak seçtiklerimizle yolumuza devam ediyoruz ve bu ya da onların fikirlerini geliştirmelerine imkan sağlayan, onları kendi ayakları üzerinde durabilir hale getiren ya da duyuyoruz. Çünkü biz de öğreniyoruz onlarla beraber neler yapmamız gerektiğini, fikir fikri doğuruyor. Onlar birbirleriyle etkileşim adında çok yüksek gelir elde etme imkanına sahip değil. Belki tarım sektöründe kalsa ve bu tür dijitalleşme gençlerimiz üzerinden kullanarak başlatabiliriz. Bunun ülkemiz tarım sektörüne de hayvancılık sektörüne de çok büyük katkılar sağlayacağına da Ar-Ge üssü haline geleceğine inanıyoruz. Burada fikri olan, deneme yapmak isteyen girişimcileri desteklemek üzere bu program oluşturuldu. Sektöre önemli katkılar sağlayabileceğimize inanıyoruz. Bu anlamda da çok umutluyuz, geleceğe umutla bakıyoruz. Bununla da sınırlı değil, üniversitelerle de doğrudan işbirliği içerisindeyiz. Çünkü geleneksel olarak sadece bugünü değil, geleceği de planlayacaksak, 10 yıl sonra nasıl bir süt sektörü hayal ediyoruz diye düşünecek, konuşacaksak, bunun içerisinde süt politikası, tarım politikası nasıl olmalı, doğru resim nasıl çizilmeli, bu politikalar bize nasıl bir gelecek vaat ediyor, bütün bunları da masaya yatırmamız gerekiyor. Böyle bir ortak aklı geliştiremezsek zaten çözüm de üretilemiyor. O nedenle dikkatinizi de çekmiştir. Burada oluşturduğumuz her bir masada mümkün olduğunca farklı deneyimleri biz bir araya getirmeye çalıştık ki Çalıştay'da bu farklı deneyimler ortak bir akla dönüşsün, birbirimizden de faydalanalım, günün sonunda da ulaşabileceğimiz en iyi çözüm önerileriyle bu salonu terk edelim. Hatta bunu tabii çözüm önerileriyle de bırakmaksızın hepimiz ödevlerimizle bu salondan çıkalım. Onları hayata geçirmek üzere neler yapabiliriz kendi etki alanlarımız içerisinde bunları elimizden geldiğince gerçekleştirelim. İş Bankası olarak baktığımızda bizim tarihsel olarak çok farklı bir misyonumuz var. Türkiye'de sanayileşmenin esasında yapı taşları İş Bankası ile beraber olmuş. Ve bugüne geldiğimizde biz gelecek nesillere daha iyi bir miras bırakmak için hem bireyler hem kurumlar bazında hepimiz daha fazla sorumluluk almalıyız. Bu inançtayız. Geçmişte sanayileşme konusunda İş Bankası'nın üstlenmiş olduğu rolü biz önümüzdeki dönemde bütün dünya için stratejik bir sektör olan tarım sektöründe de bankamızın bunu üstlenebileceğine inanıyoruz ve bu inançla da tarım bankacılığına bakış açımız bizim geleneksel bankacılığın çok dışında. Teknolojiyi, tarımı, finansı tek bir merkezde toplayıp bunları bütünleştirerek yapabileceklerimizin en iyisini yapmaya odaklandık.
Bu kapsamda da esasında dünyada bakıldığında Türk bankacılık sektörü teknolojiyi en iyi kullanan sektörlerden biri. Burada üstünlüğümüzü kullanmak istiyoruz biz İş Bankası olarak. Türkiye'de tarımın temel sorunlarından biri finansal okuryazarlığın, hatta zirai okuryazarlığın çok düşük olması ve yaşlanan nüfusla tarım sektörünün karşı karşıya olması. Çiftçilerimizin çok önemli ölçüde bilgiye, desteğe ihtiyacı, yönlendirmeye ihtiyacı var. Önder çiftçilerimiz bunu çok güzel yapıyorlar ama tabii önder çiftçilerimizin etki alanları kendi çevreleriyle sınırlı. Dolayısıyla da biz bu anlamda şubelerimize, özellikle Türkiye'nin verimli ovalarında açmış olduğumuz mevcut şubeleri geçen yıl ilk pilot uygulamasını yapmak suretiyle tarım ihtisas şubelerine dönüştürmeye başladık. İlk örneğini geçen sene Haziran ayında Saruhanlı'da, Manisa Saruhanlı'da ilk tarım ihtisas şubemizi açtık. Hedefimiz tarım ihtisas şubesi sayısını 50'ye çıkarmak. Bu şubelerde hepsinde şu an fiziki donanım olarak çalışmalarımızı tamamlamadık ama örneklerine bakacak olursanız çiftçimiz içeri girdiğinde esasında bir köy kahvesine giriyormuş hissiyatı var. Masalar, çalışanlar geride, torunuyla girebiliyor, eşiyle girebiliyor, kafesi var, kahve köşesi var, kitaplık bölümü var. Buralarda oturup birbirleriyle sohbet edebiliyorlar. Ya da biz oraya akademisyenler getirip, bu işin uzmanlarını getirip onlarla konuşma imkanı yaratabileceğimiz ortamlar yaratmaya çalıştık Tarım İhtisas Şubemizin yapılanması içerisinde. Dolayısıyla da Tarım İhtisas Şubeleri bizim çiftçilerimize sağlayacağımız dönüşümde merkez olarak kullanacağımız alanlar olacak, fiziki alanlar olacak. Bu anlamda da buradaki faaliyetlerimizi çok önemsiyoruz. Kurum içi girişimcilik çalışması sonucunda ortaya çıkan İmece Mobil uygulamamızı bu sene başı itibariyle şirket iştirak haline dönüştürdük. İmece Mobil esasında adından da anlaşılacağı gibi çiftçilerimize en kolay nasıl ulaşırız? En yaygın kullanılan araç cep telefonu. O zaman biz çiftçimizin verimliliğini arttıracak unsurları bu cep telefonu üzerinden ona nasıl aktarırız, onu nasıl bilgilendiririz? İmece Mobil tamamen bu amaca hizmet etmek üzere kurulan, çiftçimizin çok basit tanımlamalarla bölgesini tanımlaması, işte sahip olduğu tarım alanı ise tarım alanı tanımlaması sonucunda her türlü bilgiye ulaşabileceği, toprağına ne zaman ne kadar gübre atacağını, hangi ilacı ne zaman kullanacağını, sulamasını hangi sıklıkta yapacağını, hava durumunu takip edeceğini, o gün bir sulama gerekiyor ama hava durumu bunu gerektirmiyorsa bu konuda bilgilenebileceği. Dolayısıyla da ülkemizin karşı karşıya olduğu yüksek enflasyon sorunun karşısında zaten girdi maliyetlerinin yüksek olduğu bir ortamda bizim bu maliyetleri yönetmemizin en önemli unsuru elimizdeki girdileri verimli kullanmak. O nedenle de İmece Mobil'in bu anlamda verimliliğe çok önemli katkılar sağladığını gördük ilk uygulamalarla ve kısa sürede 200 bin aktif çiftçi Abonemiz oldu İmece Mobil üzerinden. Gençler artık tarım sektöründe faaliyet göstermek istemiyor. Neden? Önünde ailesini örnek alıyor. Birçok sorun yaşıyor. Türkiye'nin ekonomik anlamda yaşadığı sorunlar doğrudan çiftçinin sorunları, hatta misliyle fazla farklı sorunları haline geliyor. Dolayısıyla da genç nüfusu hızla kırsal alanlardan şehre doğru uzaklaştırıyor yaşadığımız bu gelişmeler. Tarımı bizim tekrar gençler için cazip hale getirmemiz lazım. Buradaki yeni fikirleri desteklememiz lazım. Bu bakış açısıyla bankamızda hali hazırda yürütmekte olduğumuz WorkUp programımız var. Startupları desteklemek üzere. Buna bir alt başlık açtık. WorkUp Agri programımızı geliştirdik. Biz dijitalleşmenin sektöre bu genç girişimcilerle daha hızlı nüfuz edeceğine inanıyoruz. Dolayısıyla da bu tür fikirleri desteklememiz gerekiyor. Çok da güzel fikirler ortaya çıkıyor. Bunlara destek olmaktan, bunlara mentörlük yapmaktan çok büyük bir mutluluk duyuyoruz. Tarımdan kaçan genç büyük şehre geldiği zaman gelir olarak bakıldığında da çok yüksek gelir elde etme imkanına sahip değil. Belki tarım sektöründe kalsa ve bu tür dijitalleşme unsurlarını kullanabiliyor olsa çok daha fazla gelir elde edecek. Bu iş zor bir iş, adım adım olacak ama bir yerden başlamak lazım. İnanıyoruz ki zaman içerisinde burada biz terse bir göçü de bu tür bir dijitalleşmeyi gençlerimiz üzerinden kullanarak başlatabiliriz. Bunun ülkemiz tarım sektörüne de hayvancılık sektörüne de çok büyük katkılar sağlayacağına inanıyoruz. Biz üniversitelerle işbirliği halindeyiz. İzmir Tarım Teknoloji Merkezi'yle ortak olduk. Burada özellikle buranın çok yakın gelecekte önemli bir tarım alanında, tarım ve hayvancılık alanında Ar-Ge üssü haline geleceğine inanıyoruz. Burada fikri olan, deneme yapmak isteyen girişimcileri desteklemek üzere bu program oluşturuldu. İzmir Ticaret Borsası ile beraber yürüyor buradaki çalışmalarda. Bu tür merkezlerin de sayısının arttırılarak yine sektöre önemli katkılar sağlayabileceğimize inanıyoruz. Bu anlamda da çok umutluyuz, geleceğe umutla bakıyoruz. Bununla da sınırlı değil, üniversitelerle de doğrudan işbirliği içerisindeyiz. Çünkü geleneksel olarak akademisyenler hep daha akademik çalışma tarafında kalıyor ama sahadaki çalışmalar daha farklı oluyor. Bu ikisini de buluşturmamız gerekiyor. Biz hem buna aracılık etmek istiyoruz hem de üniversitelere bilimin, yani bize bilimin kılavuzluk etmesini istiyoruz bütün bu çalışmalarda. Dolayısıyla da tarım ekonomisi, tarım bankacılığı dersleri vermeye başladık belirli üniversitelerle. Bunları da yaygınlaştırmak önemli hedeflerimiz arasında yer alıyor.
EFSI, European Fund for Southeast Europe, yani Güneydoğu Avrupa Fonu, üstüne ekleyecek pek bir şey yok. Dolayısıyla kısa bir şekilde.